Ya bir yazda ya bir kışta, hasta olurum ilk başta. Yataktayım şimdi işte, bugünüm ne acı gündür. Çağırdılar geldi doktor, baktı der hastalık çoktur. Bu ölür hiç çare yoktur, bugünüm ne acı gündür. Dedi lüzumu yok ilaca, bir de çağır gelsin hoca. O da der ölür bu gece, bugünüm ne acı gündür. Faydasız kavim kardeşim, artmakta daim ateşim. Bayıldım dönüyor başım, bugünüm ne acı gündür. Dil yok işitmez kulağım, hararetten yanacağım. Kurudu dil hem damağım, bugünüm ne acı gündür. Azrail beni sıkıyor, dayanmıyor ruh çıkıyor. Gözümün nuru akıyor, bugünüm ne acı gündür. Of deyip boyun bükerim, inleyip hem ah çekerim. Parçalandı bak ciğerim, bugünüm ne acı gündür. Ömrüm sonu bugün benim, Azrail alıyor canım. Şeytan istiyor imanım, bugünüm ne acı gündür. Bak can geldi boğazıma, şeytan göründü gözüme. Şehadet gelmez ağzıma, bugünüm ne acı gündür. Zikirden almazdım bir tat, sağlıkta etmedim adet. Dil edemiyor şehadet, bugünüm ne acı gündür. Evim insanla doluyor, sanki düğünüm oluyor. Dost ağlar düşman gülüyor, bugünüm ne acı gündür. İkrar eder bana bakan, ağız burnundan akar kan. Yürek boğazımdan çıkan, bugünüm ne acı gündür. El kolum gevşeyip düştü, vücudum kararıp şişti. Ahbaplarım benden kaçtı, Bugünüm ne acı gündür. Suyumu koydular kazana, müezzin başlar ezana. Tez ol der kabir kazana, bugünüm ne acı gündür. Komşular selayı duyar, gelip elbisemi soyar. Teneşire beni koyar, bugünüm ne acı gündür. Yıkanıyor mu dışarıda, çıplağım yok çamaşırda. Utanıyorum teneşirde, bugünüm ne acı gündür. Vücudum şişip kararıp, hoca yıkamaya varıp, yıkayıp kefenim sarıp, bugünüm ne acı gündür. Su akmış kefen dışına, aldılar omuz başına, kondu musalla taşına, bugünüm ne acı gündür. Hoca hazırlanıp geldi, öne geçip tekbir aldı, cenaze namazım kıldı, bugünüm ne acı gündür. Hoca döner cemaate, der helal edin bu zata, görüşmesi kıyamete, bugünüm ne acı gündür. Derlerse helal etmeyiz, çok kötülükler gördük biz, elinden kalmıştık aciz, bugünüm ne acı gündür. Bak cenazem musallada, kurtaran yok bu belada. Bak aileme efrada, bugünüm ne acı gündür. Şimdi namazım kıldılar, omuz başına aldılar, kabrin başına geldiler, bugünüm ne acı gündür. Korkunç eve getirdiler, o dar yere yatırdılar, kürek kürekler attılar, bugünüm ne acı gündür. Kıbleye verdiler yüzüm, toz toprakla doldu gözüm, hem de burun ile ağzım, bugünüm ne acı gündür. Kül atıp dağıldı herkes, kabrim oynuyor bak biraz. Kulağıma geldi bir ses, bugünüm ne acı gündür.
Çünkü oldum yine diri, baktım çağırıyor biri. Gördüm korkunca o yeri, bugünüm ne acı gündür. Niye telkin verir hoca, bir yer kaldım ben epeyce. Bilmiyorum gündüz gece, bugünüm ne acı gündür. Yok pencere hem kapısı, baktım kerpiçten yapısı. Altı üstü toprak hepsi, bugünüm ne acı gündür. Baktım geldi iki kişi, sorgudur bunların işi. Yüzü siyah beyaz dişi, bugünüm ne acı gündür. Çok çirkin uzun kulaklı, diş uzun kalın dudaklı. Korkup kaybettim aklı, bugünüm ne acı gündür. Elekten büyükçe bir göz, kulak sağır işitmez söz. Elinden ateşten topuz, bugünüm ne acı gündür. Ölü değil yine sağım, korkup yarıldı dudağım. Ter yerine akar yağım, bugünüm ne acı gündür. Kurmuşlar terazi mizan, gelmiş ayrı şerri yazan. Dünyada benimle gezen, bugünüm ne acı gündür. Elime verdiler kitap, dediler oku ver cevap. Baktım hep şer yok hiç sevap, bugünüm ne acı gündür. Bu kitap hep bana ait, ne ettiysem etmiş kayıt. Yazılı istemez şahit, bugünüm ne acı gündür. Günahın yazılı yeri, dakika evvel ne geri. Kayıp olmamış hiçbiri, bugünüm ne acı gündür. Gerek çoktan gerek azı, yok hiç hakaret garezi. Kitabımda var o yazı, bugünüm ne acı gündür. Verdi cehennem kartı, terazi amelim tartı. Sevabım az günah arttı, bugünüm ne acı gündür. Bütün günah yok hiç sevap, defterimde hep hak hukuk. Mizanda ağır geldi çok, bugünüm ne acı gündür. Dediler ey yüzü kara, Eli geldin boş mahşere, ümitlenme peygambere, bugünüm ne acı gündür. Der dünyada sürdün sefa, düşünmedin birkaç defa. Gelir mi Muhammed'imiz, bugünüm ne acı gündür. Cehennemliksin derlerse, herkes cennete giderse, Hak cemalin seyrederse, bugünüm ne acı gündür. Vay o gün mahşer yerinde, peygamber o pirinde, olmasa imdat birinde, bugünüm ne acı gündür. Dinleyin Nusret sözünde, ibret dolu her sözümde, bu beytin özü sonunda, bugünüm ne acı gündür. Bu beytin özü sonunda, bugünüm ne acı gündür.